Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf ve bugün sizlerle birlikte Earn to Die 2 diye bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar ve bugün yanımda kimse yok. Ben bayağı geldim. Bunları yaptım zaten. Başta şöyle bir araba veriyor. Geliştiriyorsunuz. Geçe geçe bunu alıyorsunuz. Sonra bunu da geliştiriyorsunuz. Öyle öyle geliyorsunuz. Ben polise geldim. Önümüzde 2, 3, 4, 5, 6 tane araba var. Bu bölümde de bir şeyler yapmayı düşünüyorum. 36K mı? Bunların hiçbirini alamıyoruz. Başlayalım arkadaşlar. Hadi. İnşallah geçebilirim kendi rekorumu. Hadi. Siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirmesi ücretsiz olan bir oyun. iOS'ta var mı bilmiyorum. Siz de indirip oynayabilirsiniz böyle. Yalnız ben bayağı geliştim arkadaşlar. 2-3 gündür oynuyorum. En yakın zamanda da kafa topu serimiz gelecek. Bunu da buradan spoilerını vereyim. <clears throat> Hadi. İnşallah geçeriz. Arkadaşlar yardırdım şu anda da yavaş da olmak lazım burada biraz. Çok da benzin giderse çok kötü olur hani. Boşa benzin harcamayalım. Dikkatli kullanalım benzinimizi hadi. Şurayı geçtik mi rahat. Şurayı çık, tamam rahat. Rahat. Oha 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 oha. Adam atladı bildiğin arabamızın üstüne. Uyuz oldum. Oo. Niye bitti ki şimdi? Reklamlar geliyor. Kusura bakmayın. Ne alsam? Şunları mı alsam ki? Alamayayım ki. Şunu alayım. Bir daha da alamıyoruz. Yardırayım. Hadi bakalım ya. İnşallah geçeriz. Ne diyeyim. Orada benzinin bitmesi çok kötü oldu arkadaşlar ya. Bu arada bu videoyu çok uzatmam hani. 10 dakika 15 dakika falan. O kadar da uzun tutmam videoyu yani. Bu arada evde kimse yok arkadaşlar. Ev bomboş.
Hadi. Abi çok benzin gidiyor şurada be. Cephane tükendi. Mükemmel. Oh yeah. Come on. Dur şuradan yavaş hopala. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Bas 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 bas. Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Rekorumu geçeceğim. Bas. Bas. Bas bas bas. Geçeceğim arkadaşlar. Çok az kaldı geçmemize. Hadi videoda rekorumu kıracağım. Hayır, hadi. Hadi. Benzinim tükendi. Oh my god. Durun abi, ciddi misin ya? Niye hep burada takılıyoruz? Çok saçma. O kadar geldik ya. Neyse, benzin aldım arkadaşlar. Daha çok dayansın diye. Ama bu sefer kesin rekorumuzu kıracağız. İnanabilirsiniz. Bu arada şu üstteki harita gibi olan yerde şu turuncu ok işareti gibi olan şey de rekorumuzu gösteriyor. Şu ilerleyen beyazımsı top da bizim arabamız, şu anda kullandığımız. Geçersek oradan anlıyorum yani. Nereden anlıyorsunuz, anlıyorsun filan demeyin. Oradan anlıyorum. Siz de oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bağımlılık yapıyor hani. Pek de tavsiye etmem ama güzel oyun. Bağımlılık yapıyor çünkü. Bırakamıyorsunuz oyunu. Hadi. Hadi yardırıyorum arkadaşlar şu an rekoruma koşmak için. Elimden gelen bu yani. Neredeyse her şeyi fullledim. Daha niye bitiremiyoruz ki bunu? Şu arabayı videoda bir açsam ne güzel olur. Ne güzel olur. Abi şu zombiyi de gıcık kaptım. Habire geliyor. Dur dur dur. Bu sefer geçeceğiz. Bu sefer geçeceğiz. Hadi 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 hadi. Bastım, geçtik. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Uçtuk bildiğiniz şu an. Ve yeni rekor kırdık arkadaşlar. Bayağı da bir para geliyor bize. Reklam geldi. Reklam bitince geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden. Şimdi abi ne alsam? Şu çok şey arıyor arkadaşlar. Hem hızımızı arttırıyor hem de benzinimizi daha az götürüyor. Bir tane bundan almak istiyorum ben öncelikle.
Altta da 153 gün yazıyor. Ona inanmayın hani. Kaç kez girdiğinizi gösteriyor aslında. Kaç kez yarıştığınızı. O <laughs> yani yoksa ben o kadar gün oynamadım bu oyunu. 2-3 gündür oynuyorum sadece. Geliştirdim de biraz. Siz de oynayabilirsiniz. Güzel oyun. Tavsiye ederim hepinize. Zaten ücretsiz olduğu için isteyen indirsin yani. Güzel oyun. Arkadaşlar yine kırar mıyız rekoru? He? Ne diyorsunuz? Bence kırarız. Biraz zorlasak kırarız. Abi çok kötü hasar yiyoruz be. Şu arabaya koruma alacağım. Paramız yeterse. Dur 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 dur. Abi bayağı bir gaza bastım gidiyorum. Sırf rekorumu geçmek için de. Mal oldu araba şu anda. Bitti araba. Hayır git. Git. Git, istemiyorum seni zombi. Git. Tamam, kurtulduk zombiden de. Galiba rekorumuzu kırıyoruz arkadaşlar şu an. Şaka maka da kırdık rekorumuzu ha. Kesin yani şu an. Hatta direkt kırdık benzinle. Yakıt tükendi. Hayır bak. Şöyle yapma işte. Yapma şöyle ya. Neyse arkadaşlar. Ne alsam şunu alacağım. Yok yok, koruma alacaktım ben. Ne onu almasam. Tamam. Korumamızı aldık. Araba şu an efsane. Efsanenin de efsanesi şu anda. Her şeyi yıkıp geçeceğiz. Görürsünüz. Mahvedeceğim buraları. Yıkacağım. Hiçbir zombi kalmayacak burada. Arkadaşlar kafa topuna başlayayım hani yorumlara belirtin onu. Bu arada bu videoda şöyle bir 2 saniyenizi ayırıp 5-6 like gelirse çok mutlu edersiniz beni. Daha doğrusu bizi. Bugün yanımda da Efe olmadığı için tek çekiyorum bu videoyu. Zaten 2 kişilik değil oyun. Hadi. Şu anda arkadaşlar çok iyi gidiyoruz hani. Benzinimiz falan iyi şu anda. Biraz daha hızlansak daha çok güzel olur. Bayağı da bir gidiyoruz şu an şaka maka. Bayağı vardık arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bence gayet iyiyiz ya. Şu zombilere gıcık oldum, gidin. Ana troll yedi, ikisi de boşa zıpladı. O bu da boşa zıpladı. Za X D. Abi araba mal oluyor oraya geçince. Benzin kalmadı ya.
Abi zorunlu bunu basmak zorundaydım burada, yoksa giderdik. Uçtuk bildiğiniz şu an arkadaşlar. Bayağı bir gittik. Rekorumuzu da kırdık. Şu anda. Geç burayı ya. Reklam geldi. Neyse şunları ben fullleyeceğim hemen. Fullledikten sonra zaten arabayı açarız. Büyük bir ihtimal. Bayağı bir iyi gidiyoruz ha arkadaşlar. Arabayı açtıktan sonra da videoyu bitiririm herhalde. Hadi. Arkadaşlar oyunu beğendiniz mi? Hani bunu da yoruma yazın. Oyun güzelse seriyi devam ettireceğim. Devam eder seri yani beğenilirse. 5-6 like atın sadece yeter. Bir de kanala abone olmayı unutmayın kesinlikle. Videolarımızdan daha hızlı haberdar olursunuz. Hadi. Arkadaşlar bu arada bize önerdiğiniz mobil oyunlar varsa Android'e yorumlara da yazabilirsiniz. Oynayacağız çünkü hepsini. Elimizden geldiği kadarını. Bayağı da bir iyi gidiyoruz şu anda. Hadi. Tamam. Bu da fake yedi zaten. Hepsi boşa atlıyor zombilerin. Bu da boşa atlasın. Bu da. Tamam. Bunu da atlattığımıza göre şu anda rahatız. Arkadaşlar şu anda nasıl gidiyoruz ya? Bence şu anlık efsaneyiz. Efsane denilebilir şu anda. Dur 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 dur. Şuradan bas gaza, bas gaza, bas. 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 Şuradan nitroyu bir koyacağız arkadaşlar. Nereye gidersek artık bundan sonra. Yakıt da tükenmiş. Uf. Uf. Uçuyoruz. Abi çok az kaldı. Bayağı da bir paramız oldu. Durun önce şunları bir fullleyeyim. Çoğu şeyi fulllemek istiyorum arkadaşlar. Zaten fullleyince direkt geçiyorsunuz. Öyle de bir şey var bu oyunda. Her şeyi fulllediniz mi zaten geçmeniz garanti. Bir de iyi sürerseniz zaten geçiyorsunuz. O kadar güçlüyüz ki abi. Hıp hızlıyız zaten. Hızımız falan da full. Şu anda tek eksiğimiz benzinle şey. Şu benzin bitince hızlandıran şey. Gerçi benzin bitmeden de kullanabiliyoruz da. Ben size benzin bitince kullanmanızı öneririm. Çünkü daha iyi yerlere gidebiliyorsunuz öyle. Benzin bitince kullanınca.
Başka da diyecek bir şey bulamıyorum şu anda. Oy! Yoruldum bugün ya. Abi arabanın ön kaputu çöktü. Bu ne ya? Çok konuşuyorsam <laughs> arkadaşlar yorumlara bunu da yazmayı unutmayın. Siz de rahatsız ediyorsa tabii konuşmam. Dur abi dur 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 dur. Oh tamam. Bunu atlattığımıza göre şu anda rahatız. Abi çok efsoyuz şu anda va. Bu da patladı. Yardır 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 yardır. Şurayı geçtik mi tamamdır abi. Şu gizli tünellerden geçtik mi tamamdır. Hadi şu anda efsaneyiz. Şu anda efsanelerin efsanesiyiz. Galiba rekora koşuyoruz. Kendi rekorumuzu mu kıracağız? Tekrar mı kırıyoruz? Ve tekrar mı kırıyoruz? Tekrar mı? Hadi. Hadi arabaya geldik. Arabaya geldik. Yuh. Abi arabaya geldik. Ciddi misin? Oha. Açtık abi arabayı. Oha. Yuh. Abi ben şu anda gidik. Şu anda ben gidik arkadaşlar. Oha. Şaka mısın sen şu anda? Arkadaşlar hızlıya alıştığınız için bu kötü gelecek biraz, kusura bakmayın. Yeni açtık ya, ondan biraz para kasalım. Bunları da açacağız hepsini. O araba gibi olacak. Hıp hızlı uçacağız yani böyle, ne diyeyim. Yardırıyorum arkadaşlar da hani. Bu arabanın da gittiği yer sadece bu kadar. Başka da gidemiyoruz. Bayağı da bir para geliyor abi. Çok efsane. Abi çok efsane. Abi ciddi misin? Bu da bitsin de videoyu bitiririm herhalde ya. Veya bir el daha atarım, öyle bitiririm. Abi oyun çok sarıyor be. Arkadaşlar bugünün ikinci videosunda kesinlikle ama kesinlikle izlemeyi unutmayın. O da iyi bir video oldu. Abi ne alsam şunu alacağım. Tamam. Abi bir el daha mı girsem ki ya? Neyse bir el daha girelim. Videoda çok kısa olmasın hani. Sonra yorumlarda kızmayın video çok kısa diye arkadaşlar.
Of. Abi yardırıyoruz. Abi çok güzeliz. Of. Bas gaza bas. Basmalısın. Şuraya geçtik mi? Tamam. Tamam. Şundan da bir tane aldık mı? Tamamdır. Arkadaşlar o zaman bu videonun da burada sonuna geldik. Videolardan daha hızlı haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup tüm bildirimleri aç şeyine tıklamayı unutmayın. Ve özellikle de özellikle videoyu beğenmeyi unutmayın bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.